Veya daha küçük küçük değerlerden nice olaylar aydınlatılıyor. Bu noktada hassas olmamız bizim için çok önemli. Yani sizden gelecek destek tüm kurumlarımıza. Mesela Isparta Eğirdir'den geliyorum. Orada bir köyde valimizin desteğiyle bir oyun alanı yapılacak. Çocuklar için, köy çocuklar için oyun parkı yapılacak. İşte her kurumun fikri var. İşte Milli Eğitim diyor ki şuraya yapalım, muhtar diyor ki falanca yere yapalım. İşte veliler diyor ki filanca yere yapalım. Biz çocuklara bir de soruyoruz. Nereye yapalım? İşte onlar bir fikir söylüyorlar. İşte şuraya yapalım. Bir bakıyorlar ki yani hem köy, hem Milli Eğitim Müdürü, hem veliler, ya hakikaten yani biz orayı hiç düşünemedik diyorlar yani. En güzel yer orası. Şimdi bizim hep birlikte hareket etmemiz lazım. Biz mümkün olduğunca var olan kaynaklarımızı, bizim 10 liramız varsa bu 10 liradan tüm durağının istifade etmesini isteriz. Bunun için ne yaparız? Yani hizmetimizi mümkün olduğunca ekonomik ve verimli bir şekilde kullanmaya çalışırız. Bunun için kendi tespitlerimizi yaparız. Ama sizlere de danışırız veya sizler gelip biz size danışmadan da gelip efendim bizim şurada şöyle bir eksiğimiz var derseniz biz onu da değerlendiririz. Ve bundan biz memnun oluruz. Siz de memnun olursunuz. Yani var olan kaynaklar en verimli bir şekilde değerlenmiş olur. Kısmet olursa yani ne zamana kadar görev yapacağımız belli değil. Ama burada olduğum sürece herkesi her zaman beklerim. Yerimizi zaten iyi biliyorsunuz. Yani gelir çayımızı içersiniz. Önerileriniz, teklifleriniz olur. Buraya kadar geldiğiniz için, dinlediğiniz için de ben ayrıca teşekkür ederim. Bu hassasiyeti gösterdiniz en azından. Şu anda bu ilanları dinleyen daha yüzlerce belki vatandaşımız vardı ama bu hassasiyeti göstermiş olmanız ayrıca takdire değer. Çünkü bu ilanı duyup buraya gelemeyenler de var. Yani kimilerinin işi vardır. Kimileri buradan bir şey çıkacağına inanmadığı için gelmiyordur. Ama biz birbirimize destek olmazsak, kenetlenmezsek, yani var olan kaynakları da iyi değerlendiremeyiz. Biz sizin için, size hizmet etmek için buradayız. İnşallah bundan sonra da hizmetlerimizi birlikte el birliği içerisinde yürüteceğiz. Teşekkür ediyorum hepinize de.
Yok, vatandaşlarımızdan sıkıntısı olan varsa merak etme. Başkanımız bir şey söylemek isterse.
Yok, benim başka konuşmalarda yapacak bir şey yok da tabii ki bu yapılan toplantılar değerlendirir. Sizlerin bizlerin için, yani burada huzurun sükunetini sağlaması için ilçemizde ve komşu ilçemizde yapılan bu saldırı tabii daha önce bizim Alaçam bu şey tarafı olduğundan bizim bu tarafta olduğu konuldu.
Teröristleri. Yani böyle bir şey zaten bizim halkımız müsaade etmez. Köylümüzde, durağında hiç yapmaz. Yani yapılan bu toplantılar birlik beraberlik içerisinde. Tabii ki güvenlik güçlerimize, bu ilçemize dışarıdan yabancı geliyor. Tabii bunu kimse şey yapmaz. Bunu şüphelendiği zaman 155'te 156'ya jandarma polisimize bildirildiğinde anında tespit edilir, yakalanır. Herhangi bir olaya şey yapmadan, tevessül etmeden. Yani bu gibi toplantılar gelip katılmanız lazım. Çünkü emniyetimizde, belediyemizin başkanları da, kaymakamımız da, devlet burada, hepimizin emrindedir. Yani bunu hep birlik beraberlik içerisinde bunu götürdüğünüz zaman kimse kırmızıya dahi dokunamaz. Benim diyeceklerim bu kadar. Yani biraz da bizim burada market sahipleri mesela diyelim ki burada bir tören şey var, kuruldu. Yani bunu da burada tabii hepsi hepimizin tarafından diyorum. Yani dışarıdan yabancı bunu duymaz. Yani marketlerimizden kuru gıda, yani konserve, buna benzer yiyecekler alındığı zaman fazla miktarda zaten bu ne olduğu belli olur. Yani böyle kişileri, market sahipleri, bakkallarımız bunu bildirirse daha iyi. Yani bu yapılan toplantılar sizin ve hepimizin şey içindir, tedbir içindir. Ben hepinize geldiğiniz için teşekkür ediyorum. Başta tabii ki Emniyet abimiz dedi, kalabalık yok, ne olacak, kaymakam dedi, çağıralım falan. Anons ettirdik. Zabıtalarımızı gönderdik, geldiniz sağ olun. Tabii ki işiniz gücünüz var. Arada gelmeniz de mümkün değil. Geldiğiniz için, dinlediğiniz için hepinize teşekkür ederim. Ha, soru sormak isteyen varsa tabii ki abimize, size.
Sizden beklentiniz, bir sıkıntınız, derdiniz, güvenlik, asayiş, trafik açısından polisten beklentiniz varsa veyahut da daha öncedenki bildirmek istediğiniz bir şey varsa dinleyelim sizleri.
Değerli kaymakamım, değerli amirim, Sayın Belediye Başkanım, öncelikle hoş geldiniz. Bu diğer ilçelerimizin etrafında mobese kameraları var. Sizin bilginiz dahilinde valilik mi yapıyor, siz mi yapıyorsunuz veya halktan da bir destek olacağına inanıyorum arkadaşlar. İlçemizde bunun maddi durumunun ne olduğunu bilmiyorum ama kurumumuzda belki bilir ama bir mobese kamerası kurulmamız çok zor mu acaba? Çünkü şehrimiz aşağı yukarı şu an 10 bin nüfus falan. Giriş çıkışlar oluyor. Milletin ne yaptığı belli olmuyor. Bir de halkımız yani bazı şeylerden korkuyor Sayın Amirim. Yani sizi aramaktan korkuyor. Örnek veriyorum yani. Yani böyle bir çalışmamız olsa biz halk olarak, esnaf olarak yani maddi ve manevi destek yapacağımıza inanıyoruz. Sayın Dernek Başkanım da burada biz katıl yani ne gerekirse yapacağımıza destek şey yaparız buradan yani. Teşekkür ederim.
Emniyet amirimizle de zaten böyle bir planımız, projemiz var. Yani bunun altyapısını hazırlıyoruz. Kurma için gerekli müracaatları yapıyoruz. Yani şu an değil, ben dün geldim ama daha dün itibariyle de görüşmesini, toplantısını yaptık. Gerektiği takdirde esnaf odamıza da sizlerle de görüşürüz. Ama bizim söylediklerimizi genel her zaman için geçerli. Yani sadece bu olayla sınırlı değil. Yani öyle korkulacak çok da bir tarafı yok. Yani bu günlük hırsızlık olaylarında olur, diğer olaylarında olur. Her zaman için geçerli şeyler bunlar. Yani bizim çevremize hassas olmamız lazım, duyarlı olmamız lazım. Yani çevremizde yani yere çöp atandan tutun, poşet atanlardan tutun, izmarit atanlara kadar yani insanları tatlı dille uyarmamız lazım. Gerektiği zaman yetkililere bilgi vermemiz lazım. Yani arabasının motoru yağı akıtıyordur, bilmem ne yapıyordur. Yani bunlara varana kadar yani her konuda bilinçli ve yetkililerle de işbirliği içinde olmamız lazım. Gerektiği zaman. MOBESE konusunda biz ayrıca Emniyet Müdürümüzle, esnaf odamızda da görüşürüz. Yani girişimlerimiz var bu yönde.
Teşekkür ederim.
Yalnız ben eklemek istediğim bir husus var. Emniyet Amirimiz yine bahsetti. Yani en fazla bizi yıpratan şey dedikodular. Yani halkımızı da, toplumumuzu da yani iki komşuyu birbirine düşüren, iki kardeşi birbirine düşüren olduğu gibi yani milletleri, devletleri, kurumları birbirine düşüren. Yani bu dedikodunun önüne geçmemiz lazım. Resmi makamlardan kaynaklanmayan bilgilere itibar etmememiz lazım. Ya duydum ki işte falanca şöyleymiş, böyleymiş. Ya bunlara itibar etmememiz lazım. Mesela sabah da bir vatandaşımız geldi. Diyor ki işte bundan bir sene, iki sene önce işte diyor MOBESE kameraları için diyor ödenek çıkmıştı diyor. İşte ne kadar özel idareye para gelmişti. Ne oldu bunlar? Ama bunlar hep dedikodu şeklinde. Ama oysa bir de kanuna bakıyoruz. Ben olayın içi bilmiyorum. Daha dün başladım. İhale, kamu ihale kanununda bir madde vardır. Diyor ki ödeneği olmayan iş için ihaleye çıkılmaz. Şimdi bunun araştırılması yapılır. 100 milyar tahmini bir maliyeti vardır. Size gelen ödenek 55 milyardır. Yetersizdir. Dolayısıyla bunun ihalesine çıkamazsınız. Yani bu olmuş olabilir veya başka bir nedenle iptal olmuş olabilir. Ama bunun dedikodu şeklinde yayılması veya işte bu terör olaylarıyla ilgili olabilir, hırsızlık olaylarıyla ilgili olabilir. Madem bir bilginiz var, bir şey gördünüz, duydunuz, arayın muhatabına sorun. Yani falanca işte hırsızlık yapmış mı, yapmamış mı? Falanca yerde terörist var mıymış, yok muymuş? Yani bunun halk içerisinde dedikodu şeklinde yaygınlaşması toplumumuzu da yani nasıl, ya bundan daha iyi bir örnek yok yani. Kardeşi kardeşe düşürüyor bu dedikodu dediğimiz şey. Komşuları yıllarca göz yüze bakan insanları birbirine düşürüyor. Aynı şekilde toplumları da yıpratır yani. Dolayısıyla dedikodulara da itibar etmeyelim. Benim ekstradan hatırlatmak istediğim, amirimizin biraz önce ifade etti ama ben tekrar vurgulamak istedim. Bu noktaya özellikle dikkat etmemiz lazım.
Ben de bir şey ekleyeyim bu şey üzerine.
İsterseniz. Ben vatandaşımdan korkmuyorum. Ben vatandaşıma saygı duyuyorum. Vatandaşım da benden korkmasın ama saygıyı da duysun. Yani bu saygı ve sevgi karşılıklıdır. Kimse kimseyi sevmek zorunda değil ama en azından devlet terbiyesi içerisinde biz ne yapılması gerektiğini gayet iyi biliyoruz. Biz kendi sınırımızı açarsak bana diyecek ki dur bakalım orada sen böyle bana ne hakaret edebilirsin, ne böyle yapabilirsin, ona eyvallah ama ben vatandaşıma saygı duyduğum müddetçe vatandaşım da polisine mutlaka saygı duymak zorunda. Bu saygı sevgi çerçevesinde zaten işleri yürütürsek sıkıntımız da kalmaz. Ne başka türlü sıkıntılarımız olur, ne de birbirimize güvensizliğimiz olur. Bu şeyi korumamız lazım. Saygımızı, sevgimizi birbirimize karşı korumamız lazım. Ben vatandaşımın herkesini severim. Bütün yani yaradanı severiz, yaradandan ötürü hesabı. O yüzden dolayı biz herkesi seviyoruz, kucaklıyoruz. Ama vatandaşın da bizi kucaklaması lazım. Vatandaşın özellikle kucaklaması lazım ki biz bir iş yapalım. Dediğim gibi vatandaşın isteğine karşı bir şey yapamayız. Vatandaş mutlaka polisin yanında olması lazım. Bu da saygı sevgi çerçevesi içerisinde olması gerekiyor. Biz her zaman dediğim gibi ben vatandaşımdan korkmam, saygı duyarım. Ama devlet, nizam, kanunlar, yönetmelikler çerçevesinin dışına çıkarsak herkes bizim gereğimizi yapar. Zaten bu konuda biz de kendimiz bilgi sahibiyiz. Ama vatandaşımız da sizin huzurumuzu, bizim huzurumuzu kaçıran da olursa biz de kanun çerçevesinde onunla ilgili gerekli suç duyurusunu veyahut da gerekli işlemi biz de yapmaktan geri kalmayız. Bu kendi içimizde de böyle. Kendi polislerimiz açısından da böyle. Benim kendi adıma da böyle. Kendim açısından da böyle. Ben de bir suç işlesem, ben de böyle hoş olmayan davranışlar yaptığım zaman işte birinci derecede sivil amirim kaymakam beydir. Gerekeni mutlaka yapmak durumundadır ve yapacaktır ve yapması da gerekiyor zaten kendisinde. Onu isteriz biz de zaten. Ben kendi içimdeki bünyemdeki polis arkadaşlarım da eğer sıkıntılı durumlarında ben onu yapmasını iyi bilirim. Biz kendimizi önce herkes kendi bahçesini temizleyecek. Biz temizliğe kendimizden başlayalım. Kendi düşüncelerimizi aktaralım. Polis olarak saygıyı, sevgiyi bir yerleştirelim. Ondan sonra sizden de gerekeni bekliyoruz. Aynı şekilde karşılık bulmasını bekliyoruz. Başka sorusu olan veya herhangi bir sıkıntısı olan, herhangi bir şekilde bilgi almak isteyen yoksa bir şey yapabiliriz.
O zaman katıldığınız için çok çok teşekkür ederim. Sağ olun.